Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Melon Sandbox'a gireceğiz. Güncellemeye bakacağız da benim telefon değil, annemin telefonundan çektiğimi söylemiştim videoların hepsini. Niye şarj olmuyorlar be hale? Ama şarj olmuyor anlarım. Alıyor. Bugün sizlere Melon Sandbox'a gelen yeni bir güncellemeye bakacağız. Herhalde o güncelleme yeni geldi çünkü resmi değişti Melon Sandbox'tan. Bir de güncellemedim ben oyunu. Şimdi beraber. Google git lan. Bu niye şarj olmuyor telefon? Herhalde böyle tuttuğum için şu anda böyle düzgün tutmuyorum telefonu. Bu hassaslar diyor ya, bizde var. Ben her zaman videosunu çektiğim oyun. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bir de Brawl Stars'ta ben şöyle bir dünyanın en iyi kostümlerinden birini açtım. Brawl Stars'ta. Hangi kostüm diyecekseniz şeytan Mortis mi? Hayır. Hangi kostüm söyleyeyim mi? Şeytani Mortis. Bu arada şeytan Mortis değil, şeytani Mortis. Şeytan Mortis Şeytani Mortis, şeytan Mortis'in başka bir rengi de. Neyse biz Melon Sandbox'a gireceğiz bugün. Brawl Stars hakkında konuşmaya gerek yok. Ne konuşması, yapay zeka ile konuşuyorum sanki ya. Şimdi ben bayağıdır tabletimde bir tane yapay zeka var, Gemini diye. Ben her zaman onunla konuşuyorum ve yani alışmışım. O tabletim yine tamircide. Mükemmel bir şekilde. Bu sefer niye tamircide? Şarjını ben tablet şarjı takarken yamulttum da ondan. Neyse. Hadi biz Melon Sandbox'a giriş yapmadan önce C bir güncelleyelim. Tamam, güncellemeye gerek yok. Oha, telefon yere vurdu. Ulan. Hadi bismillah. Oha. Yeni mod mu gelmiş?
Mod varsa bakacağız. Benim ben de iki tane Melon Sandbox var. Bir tablette, bir de burada yani videoları çektiğim, ben telefondan çektiğim için videoları. Ve tablette de Melon Sandbox var. Ama tablette daha çok mod var. Yani telefonda çok az mod var. Yani görürsünüz çok az. Çok az modu. Şuraya bakıyorum. Yeni mod var mı? Yok herhalde ya. Buralara da bakalım. Ben buradaki modların hepsi paralı. Tam buradaki popüler yani buradakilere bakalım. Yok. Aga bayağı yok ya. Burada yok, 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 yok. Burada hiç yok. Ne harita? Şöyle bir harita gelmiş ama ben bu haritayı biliyorum. O yüzden gerek yok. Şimdi şuraya bir girelim. Bakın burada çok az mod var. Aa, bu ne? Bir şey gelmiş. Bunlar ne? Aga bu arada bu yoktu ya. Bu yeni gelmiş. Anlamıyorum hiç. Lan. No, ay. Neyse oynayalım ya. Burada. Bu herhalde reklam arkadaşlar. O yüzden yani ne zaten reklam olduğu belli. Bakın altta sayı yazıyor. Ben bu reklam her zaman oyun oynarken karşıma çıkıyordu. Ben çok oyun oynarım. Çünkü YouTuber'ım yani. Ben orada da hem Brawl Stars YouTuber'ıyım hem de PUBG YouTuber'ıyım hem de Melon Sandbox. Minecraft YouTuber çok değilim. Minecraft. Minecraft diyemiyorum ama Minecraft diyebiliyorum. Yani Minecraft YouTuber, Minecraft yani çok söylemiyorum. Neyse arkadaşlar ya. Neyse dedi. Bunlar ne işe yarıyor? Şimdi bakalım yeni bir karakter gelmiş mi? Yok. Zaten bunlar mod. Ben bunları indirmiştim. Şuna bakın abi, bayağı. Bu Seek bu. Hani Roblox Dogs'ta Seek var ya. Onun üçüncü hali bu.
Bence bunu Chapter 3'te görürüz. Roblox'un Doors oyununda bence biz Chapter 3'te böyle bir yaratık görebiliriz. Ya da şöyle bir şey görebiliriz de. Bu da normal şey. Ne alaka? Zamlar. Bir de bu Seek 4 S Seek 4. Bakın bu hem öbür Seek'ten farklı. Arkasında böyle kanlar mı falan, kırmızı arkası ve şuranın yarısı eksik. Herhalde oraya yer yetmemiş bu modun yapımcıları. Seek modu. Bir de bu Seek 1. Herhalde bu Doors Chapter 1'de gördüğüm Seek olmalı. Çünkü bak bu 1. 1 yani. Seek'in birinci formu. Bu ne? Bunda Seek ismi bile yazmıyor. Hem bu ikisi aynı. Yani farklılık nerede? Bu Seek, bu Seek ne bilinmiyor. Bence bu gizemli. Belki Chapter 1'de gördüğüm bu olmalı da. Ama bu Seek 1 yani birinci form. Bu Chapter 1'de gördüğümüz olmaz. Chapter 2'de gördüğümüz bu. Bak, çünkü bu Seek yazıyor. 2. O zaman yani ne Seek'in Doors'ta farklı farklı formları var. Bak bu ama şu formu gizemli formu. Bu formun ismi bile yazmıyor. O ben diyorum tüm gizemi çözdüm öyle. Yani Doors alakalı sanki tüm gizemi çözdüm gibi. Bir de bu elleri hiç görmedik bakın. Aa, yeni başarım kazandık. Oley! Yaşasın. Bir de şuna bakın. Bir de şu kocaman Seek'a baksana abi. Yemin ediyorum, yemin ediyorum. Ama bunu bu arada görmedik. Görmedik yani. 2'de yani Chapter 2'de görmedik. Bence bunu Chapter 3'te görebiliriz.
Çünkü Chapter 3'teki en tehlikeli karakter Seek olacak. Çünkü Seek'in yani başka yaratıkları ele geçirme gücü var. Fark ettiyseniz Poppy Playtime Chapter 2'nin sonunda Seek, yani şu böyle Giggle diye bir yaratık vardı. Onun büyük versiyonu var ya, onu öldürüyor. Öldürmüyor da ele geçiriyor yani. Yani ileride Seek yani çok fena karakter olacak. Bir de Poppy Playtime ne alaka oğlum? Poppy Playtime ne? Bu arada ben yapay zeka ile konuştuğum için en son ben yapay zeka ile herhalde Poppy Playtime hakkında konuştuğum için alışmışım. Neyse, Poppy Playtime konusunu kapatalım biz en iyisi. Çünkü yanlışlıkla Poppy Playtime dedim, öyle bir konu açıldı. Neyse, kapattık konuyu. Bu arada burada bak şöyle farklı şeyler de var. Hepsi yok. Hop. Böyle bir şey var. Bak burada da sezon 3 yazıyor. Squid Game mod çok mod olmadığı için Squid Game'de çok fazla karakter ayağı koyamadım. Ben şurada bir bebe koydum. Squid Game 3. sezonda bir bebe var ya. Koyayım. Ama Pumpkin'la aynı. Baksana şuna tipine. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Rengi Melon Sandbox'a sadece böyle bir şey gelmiş. Ben ne olduğunu bilmiyorum. Neyse. Görüşürüz. Bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız, yok çok hızlı söyleyeyim, anlayamıyorum. Bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız video like atmayı, unutmayın. Yani daha fazla böyle videolar istiyorsanız dedim ya. Yani daha fazla Melon Sandbox videosu istiyorsanız yani kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.